Sevgili halkım, ben 9 Eylül Üniversitesi Pandemi Servis Sorumlu Hekimi Doçent Doktor Yusuf Savran. 9 Eylül Üniversitesi İç Hastalıkları Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Koronavirüs pandemisine yönelik hastanemiz bünyesinde rektörlüğümüz ve başhekimliğimiz önderliğinde kurulan pandemi servisi sorumlu hekimliği için gönüllü olarak görev aldım. Tüm hastane sağlık çalışanlarımız ile birlikte 7/24 halkımızın sağlığı için büyük özveriyle uykusuz olarak çalışmaktayız. Bir bilim insanı ve devletini, milletini çok seven bir insan olarak tüm dünyayı yıpratan bu sürecin İtalya'da ne kadar hızlı kontrolden çıktığını gördüm. Dünya Sağlık Örgütü verilerini inceledim. Benzer bir senaryonun ülkemizde yaşanmaması adına ve halkımızı korumak adına böyle bir video çekmiştim. Ancak üzülerek görüyorum ki sosyal medyada konu çok farklı mecralara çekildi. Devletimiz ve Sağlık Bakanlığımız süreci en başından beri titizlikle yürütmektedir. Ve bizlere ihtiyacımız olan tüm tıbbi malzeme ve moral desteğini vermektedir. Sağlık Bakanlığımızın tedavi algoritmaları ve bilimsel verilerine güvenim tamdır. Benim bir hekim ve ülkesini, devletini ve milletini çok seven bir hekim olarak halkımızın sağlığını korumak adına, evde kalmalarını sağlamak adına verdiğim mesajlar yanlış anlaşıldı ve paniğe yol açtıysa tüm devlet büyüklerimden ve siz sevgili halkımdan özür dilerim. Saygılarımla Doktor Yusuf Savran.